Arkadaşlar, bugün Daren'e sürpriz yapacağız. Açacağız.
Evet.
Ama erkeklisini açacağız.
Çünkü kızlı kalmadı arkadaşlar.
Şöyle. Evet. Kızlısını bulamadık, erkeklisini açacağız.
İnşallah tilki çıkar.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Gel dur, sen görmüyorsun.
Tamam.
Ay dur.
İnşallah güzel bir şey çıkar ya.
Açtım.
Arkadaşlar bana Rapunzel çıkmıştı kızlarda.
Evet, kızlar Duru'ya Rapunzel çıkmıştı ama onu çekmemiştik. Onu uçtuk. Şimdi aklımıza geldi diyelim neyi çekeceğiz? Bana hep aynı şey çıkıyor ya. Spiderman çıkıyordu.
Arkadaşlar bantı yırttım.
Yine aynısı. Hemen kurup size göstereceğim.
Evet. Arkadaşlar ben açıyorum, çok heyecanlıyım.
Ben açtım. Spiderman çıktı bana.
Tilki.
Tilki mi? Duru tilki. Tilki mi çıktı bakayım? Bak. Arkadaşlar dur bir göstereyim arkadaşlara. Ay dur. Görünmüyor Duru'nunki. Ters dönmüş arkadaşlar. Duru'nunkini açıp göstereceğim. Benimki böyle oldu. Şöyle. Şimdi ben hemen kendimkini açayım. Ay Duru'nunkini açalım. Açtık. Şimdi Duru'nun tilki değil ki bu.
Ne?
Tilki böyle. Neymiş bakalım.
Bu ne?
Duru'nunki ne ya? Burada yok mu?
Allah'ın cezası bu ne? Ne?
Şimdi arkadaşlar şuna bir bakalım.
Arkadaşlar.
Tilki mi ne bu arkadaşlar, bir söyler misiniz?
Yorumlara yazın.
Evet. Şöyle bir şey. Görünmüyor, ışık yok. Hayır görünüyor, siyah zaten. Arkadaşlar bunlar çıktı bize.
Biz de siyah.
Kız versiyonu için part 2'yi çekeceğiz. Bulabilirsek. Çok zor bulunuyor. Gerçekten çok zor bulduk bunları da. Birkaç gündür arıyoruz.
Evet.
Hiç yok.
Evet.
Ama bunları bulduk. Şimdi prensesini ikinci partta görürsünüz.
Evet,
Bulabilirsek. Bulamazsak söyleriz.
Benim masamda Rapunzel'i göstereceğiz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.